Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. Bir rapora göre, ticaret hacmine göre en büyük dijital varlık borsası olan Binance, gereksinimleri tamamen Terra Classic topluluğu tarafından karşılanana kadar LUNC tokenlerini askıya almaya devam edecek. Terra Classic ağındaki bir kripto etkileyicisi ve en iyi doğrulayıcı olan Classic, geçtiğimiz günlerde Binance'in LUNC yakma katkısına ilişkin gereksiniminin nasıl karşılanacağını ve ortak L1 görev gücü ekibinin borsanın ikinci talebini yerine getirmesini neyin engellediğini açıkladı. Classic Crypto bir YouTube videosunda, Binance'in daha fazla LUNC tokeni yakmaya devam etmesi için Edward Kim tarafından sunulan son teklifin yönetişim oylamasını geçmesi gerektiğini açıkladı. Teklif 11.310, Terra Classic blok zincirini mevcut sürümden V1.0.4 gelişmiş bir sürüm olan V1.0.5'e yükseltmeyi amaçlamaktadır. Binance'in ikinci talebi, yakılmak üzere LUNC aktarılırken işlem vergisinin uygulanmaması için cüzdanlarının beyaz listeye alınması. Classic'e göre bu koşul yalnızca teklif 11.310 geçtiğinde karşılanabilir. Öneri üzerinde oylama sürüyor, ancak bu yazı yazıldığı sırada geçiş eşiğine henüz ulaşılmış değil. Daha fazla doğrulayıcı, evet oyu vererek teklifi desteklerse Binance, Mart 2023'e kadar yanan LUNC'yi alacaktır. Ancak teklif geçemezse Binance'in desteği, borsa tarafından daha önce belirtildiği gibi Terra Classic arz azaltma arayışında kaybedilecektir. Borsa, Binance, bu yeni planın uygulanmasını desteklemek için toplulukla birlikte çalışmaya devam edecek ve herhangi bir nedenle bu yapılamazsa, Binance yakma katkısını geri çekmeyi düşünecek dedi. Binance, Terra Classic Spot ve maaş ticaretinden elde edilen ücretlerden gönüllü olarak yok edilen yaklaşık 20,1 milyar LUNC ile LUNC arz azaltma seferine en büyük katkıyı yapan şirkettir. Yakılan LUNC'yi yeniden basmaya yönelik şüpheli önerilerin kabul edilmesi üzerine Binance, LUNC yakma yaklaşımında dikkate değer bir değişiklik getirdi. Özellikle borsa, 6,3 milyar LUNC'nin tedavülden çekildiği 2 Aralık 2022'deki son yakma olayının ardından LUNC yakmayı durdurdu. Borsa, LUNC yakma desteğini %50 oranında daha da azalttı, daha fazla yakma olayını Mart 2023'e kadar duraklattı ve gelecekteki LUNC yakma için iki koşulu vurguladı. Times Tabloid tarafından bildirildiği üzere, Binance'in ilk şartı Terra Classic topluluğu tarafından karşılandı ve LUNC hatırlatma gündemi nihayet sona erdi. Ancak LUNC topluluğu, borsanın ikinci talebini henüz karşılamadı. Binance, yakılmak üzere LUNC tokenleri aktarılırken işlem vergisinin uygulanmaması için cüzdanlarının beyaz listeye alınmasını istiyor.
En iyi LUNC doğrulayıcısı tarafından açıklandığı gibi, belirleyici faktör Edward Kim tarafından Terra Classic blok zincirini V 1.0.5'e geçirmek için sunulan 11.310 numaralı teklifin sonucudur. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.